Merhabalar, bugün sizlere ALYA ismini anlatacağım. Son dönemlerde çocuklarımızda özellikle bu ismi çok görüyoruz. Gerçekten de anlamı da çok güzel. Ulu, üstün, seçkin anlamlarına geliyor. Ve şöyle etimolojik olarak da baktığımız zaman Ali, Aliya, Aliyu, Haleluya, Helios olarak yücelik yolu anlamında dillerde hep kıyafetlenmiş. Alya'nın kalp arzu numarası iki. Burada çok besleyici bir enerji var. Barışçıl, uzlaşmacı, arabulucu ve sevdiklerine karşı tatlı bir teslimiyet görürüz ALYA isminde. ALYA isminin kişilik numarası da bir. Dolayısıyla burada kendine güvenen bir kişilik görüyoruz. ALYA ismi sevdiklerine karşı aşırı hassas, aşırı duyarlı bir kişi. Sevdiklerine karşı herhangi bir tehdit algıladıkları zaman o yumuşaklık gidiyor, daha maskülen bir enerji görüyoruz orada. Son günlerde hepimiz biliyoruz, UZAKŞEHİR isminde çok güzel bir dizi var. Orada da bir ALYA karakteri var. Aslında bu ALYA karakteri de direkt ALYA kişilerini anlatıyor. Dizide de başrol oyuncumuz ALYA çok nazik, diplomatik bir insan. Ama çocuğu söz konusu olduğu zaman e, tehlikenin büyüklüğüne bakmadan direkt olayın içerisine giriyor. Alyaların duyuları çok canlı, empati yetenekleri çok güçlü. Bir sorunuzu paylaştığınızda e, hemen aynı atmosfere giriyor ve sizinle ağlayıp sizinle gülebiliyor. Bu da onları çok güvenilir insanlar yapıyor. Sırrınızı verebileceğiniz insanlar, paydaş insanlar yapıyor. Herkese anlatamadığınız sorunlarınızı veya mutluluğunuzu gidip alyaları çok rahatlıkla anlatabilirsiniz. Alyaların duyuları çok canlı, empati yetenekleri çok güçlü demiştim. Dostlarıyla, yakınlarıyla paylaştıkları bazı olumsuzlukları kendilerine fazla yük etmemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Gene çok duygusal insanlar. Bu nedenle de içlerinde fazla yük biriktirmemeyi, bunu dışarıya aktarmayı öğrenmeliler.